Merhaba arkadaşlar, yirmi iki Mayıs A yüz bire gelecek olan aktüel ürünleri sizler için hazırladım. iki buçuk T L'ye harika ürünler geldi arkadaşlar. Birlikte inceleyelim bu ürünleri. Evet, ilk ürünümüz sekiz raflı çok amaçlı dolap arkadaşlar. iki yüz on T L'den satışa çıkacak. İkinci ürünümüz beş bölmeli çekmece düzenleyicisi iki buçuk T L. Elbise askısı altılı dört doksan beş. Bay ve bayan güneş gözlüğü her bir adeti on dokuz doksan beş. Işıklı paten otuz ve kırk bir numaralı arasında sat-, yetmiş T L satışa çıkacak arkadaşlar yirmi iki Mayıs'ta. Ee, yastık kılıfı ikili yedi doksan beş. Ee, silikon yastık on üç buçuk T L. yetmiş santim boyutunda. Ee, Silk Blue kız erkek çocuk patik çorap üçlü dört buçuk T L. Ee, simli görünmez bayan çorap bir doksan beş. Ee, sofra bezi yüz kırk santim arkadaşlar uzunluğu ve genişliği dört doksan beş. Kız erkek çocuk şapkası sekiz doksan beş. iki ile yedi yaş arası çocuklara uygun. Ee, silik-, e, silikon kek kalıbı on dört doksan beş. Ee, silikon merdane yedi on yedi T L elli kuruş. Ee, cam tabak çeşitleri iki buçuk T L. Harika ürünler var burada. Ee, saklama kabı beş doksan beş. Farklı renk seçenekleri mevcut. Pembe, sarı ve yeşil. Erzak kabı dört litrelik yedi buçuk T L. Orta boy güveç tenceresi arkadaşlar on dört doksan beş. Yani güveç seti altılı sekiz buçuk T L dört santim. Yani silikon, silikon servis gereçleri dört doksan beş arkadaşlar. Böyle set halinde. Yani silikon eldiven sekiz buçuk T L. Yani buzdolabı sebzelik matı arkadaşlar dört doksan beş. Sebzelerin tazeliği uzun süre muhafaza ediyormuş bu ürün. Yani metal saplı silikon servis gereçleri dokuz doksan beş. Evet, görüyorsunuz metal sapları. Yani kalem tıraş soyacak cips doğrayıcısı üç doksan beş. Evet arkadaşlar, ürünler bu kadardı. Bu yirmi iki Mayıs A yüz bire gelecek olan aktüel ürünlerden birkaçı bu arkadaşlar. Kanalıma abone olarak en yeni aktüel ürünleri ve en yeni indirimleri öğrenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.